Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kuşları kaldırdım. Yoruldum biraz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün çekilişe kuşlar koyacağım. bin aboneye özel bir takım kuş koyacağım. Kuşlarımı görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yani bilmiyorum, ben sizi seviyorum arkadaşlar. Karşılıksız. Şimdi bin aboneye özel kuşlar koyacağım. Kuşlarımız aşağıda, Bodrum'da, Zula'dalar. Evet arkadaşlar, kuşlarım indi. Yavrular acıkmış arkadaşlar. Görüyorsunuz, baba kusuyor. Yavrularımız büyüyor. Burada da var. Arkadaşlar bir sarı posta aldım. Kuşa bakın. Dün pazardan aldım bunu. Bakıcılarımızı biraz genişleteceğiz. Çoğaltacağız. Bunlar postalarım. Ayağına marka koymadım bunun. Kırmızı postam. Evet arkadaşlar. Çok rüzgar var.
Evet arkadaşlar, çekilişe kuşları atacağım. Oo, evet arkadaşlar. Bir tane yavrumuz büyümüş. Ben kaç gündür çatıya çıkamıyorum. Arkadaşlar kalemleri görüyor musunuz? Sapsarı kalemli. Çok güzel bir erkek olacak Allah'ın izniyle. Ben erkeğe benzettim. Evet arkadaşlar. Maşallah. Markamızı da taktık. Evet arkadaşlar. Şöyle bir bakın kuşa. Maşallah. Ben çok beğendim arkadaşlar. Kaç gündür kuşlara bakmıyorum. Güzelleşiyorlar. Gel bakayım, seni yuvana koyalım. Şurada da bir sabun yavrumuz var arkadaşlar. Bu da sabuni. İşte. Yavrularımız büyüyor arkadaşlar. Bir tane şöyle miromuz var. Evet arkadaşlar. Metin abinin kuşları uçuyor. Şöyle bakın. Kaldırsam mı kaldırmasam mı?
Evet arkadaşlar. Kuşlarımızı kaldırdık. Cengiz, senin kuş nerede?
Buradaydı orta Yapacak bir şey yok.
He?
Yapacak bir şey yok. Kaçta kaçmış.
Yapacak bir şey yok mu? Kuş kalktı. Ben kapıyı açtım. Kuş kalktı. Allah'tan kalktı. Uç, uçtu buraya girdi. <laughs> Aldım şu tarafa koydum kuşu. Demir kümesi. Arkadaşlar Cengiz kardeşimiz kuş almış. Az kalsın kaçırıyordu kuşu. Cengiz, gel şu, şu yavruya bir bak. He?
Hangi yavru? Sabuni mi? Serkalemini vermiş. Dişi gibi vermiş ya. Diğer diş var ya.
Hangi dişi gibi erkek kuşu ya?
Yo yo. Ablası yok mu bunun?
Bak bak. Bu ablasından daha güzel mi? Baksana şuna. Ablasından daha güzel olacak. Evet arkadaşlar, çekiliş kuşlarımız geldi. Onların bir videosunu çekelim. Tanıtalım sizlere. Cengiz, ışıkları yakacağız mı?
Ne için? Yakayım mı?
Yaksan daha iyi görünür. Evet arkadaşlar. Kuşlar takım. Tamam Cengiz, yandı. Sen gelecek misin içeri? Ben
Yok çek ya.
kapıyı kapatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kuşlar bunlar. Miro arka tepe. Sabuni arka tepe paslı. Cengiz, bunlar eş olmuş herhalde.
Olmuşlar mı?
He, demin kutuda ötüyordu. Şey yapıyordu yani.
Olabilir.
Şu Miro'ya bir bakın arkadaşlar. Gerçekten efsane bir kuş yani.
Arkadaşlar bunu çekilişe koyuyoruz. bin aboneye özel arkadaşlar. bin aboneyi geçtiğimiz zaman çekilişini yapacağız bunun. Yani büyük ihtimal geçeriz. Geçen hafta bir dört yüz taneye yakın arkadaş geldi. Abone oldu kanalımıza. Yani bazı arkadaşlar, abonelerimiz dedi abi bin tane abone olunca yap dedi bunları. Şu Miro'yu göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu kuşun güzelliğine şöyle aydınlığa koyalım olması. Arkadaşlar kuşun pasına bir bakın. Arka tepe. Yani bu kuşlara milyarlar istiyorlar arkadaşlar. Şu Miro'ya gerçekten efsane bir kuş. Erkeğe de bir bakın arkadaşlar. Gemi gibi. Pası, tepesi. Arkadaşlar tepesi kulaktan kulağa. Yani çok iyi kuşlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olanlar yoruma katılıyorum yazabilir. Yeni katılanlar da abone olup like atıp isim soyisim katıldığı şehri de yazabilir. Bu kuşları da vereceğiz Allah'ın izniyle. Diğer kuşlar da Yüksel Dursun kardeşimize çıktı. Ama iletişim kuramadık hala. Ona olmazsa Samsun'da arkadaşımız yedek, ona göndereceğiz kuşları. Bir hafta bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kuş gerçekten çok hareketli. Sağlıklarında hiçbir sıkıntı yok. Yani şu kuşun güzelliğine bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kuşlar çekilişte. Erkek dişi. Arkadaşlar sadece şu kuş yani maşallah var. Evet arkadaşlar. Bu kuşlar böyle.
Evet arkadaşlar. Tekrar söylediğim gibi kanalıma abone olup like atıp yorum yapan, isim soyisim katılıyorum yazan kişiye çekilişe koyacağız. bin aboneye geçtikten sonra bunun çekilişini yapacağız arkadaşlar. Katılmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.